Yavaştan ekonomiye geçelim. Ekonomide tabii ki ilk sorumuz 128. İlk sorumuz bu.
Evet.
128'i bize kaçırmış olan gençlere belki tekrar bir anlatır mısınız? Onunla ilgili çok fazla farklı açıklamalar oldu. Hem sizin cephenizden hem şu anki hükümet cephesinden. O kadar farklı açıklamalar oldu ki şu an Kemal Kılıçdaroğlu olarak
Bizim cepheden tek açıklama oldu.
öyle mi?
Ya 128 milyar dolar nerede?
Farklı iddialar var karşı tarafta.
Karşı cepheden her önüne gelen bir şeyler söyledi.
Evet.
Ama hiçbirisi doğru değil. Ama biz 128 milyar doların nerede olduğunu hala öğrenmiş değiliz. Kısaca söyleyeyim.
Yok olduğunu nasıl öğrendiniz? Onu anlatın bize. O bizim için önemli olan o zaten.
Merkez Bankası rezervlerini açıklar. Bir baktı ki rezerv eksi 46 milyar dolar. Para yok, başkasından alınan borçlarla bu para.
Bir gecede fakir kaldık denebilir mi?
Bir gece değil, belli bir süre içinde. Ve şu anda Türkiye savaşa girse kendisine ait, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait bir doları ya da bir senti bile yok. Yabancıların parası duruyor orada. Eskiden Merkez Bankası dolar satardı tabii, ihaleyle satardı ve kaça sattığını da kendi internet sitesine koyardı. Bir baktık bu 128 milyar dolar toz olmuş. İnternet sitesinde de bu bilgi yok. Sonra öğrendik bir protokolle, kanuna aykırı olarak bir protokolle Hazine ve Maliye Bakanı, yani damada verilmiş, taşeron damat bunu bir şekliyle satmış. Kaça sattığını bilmiyoruz. Hangi kurdan sattığını bilmiyoruz. Türkiye'nin en büyük soygunlarından birisidir. Ve şu soruyu sorduk. 128 milyar dolar nerede? Cevabını almış değiliz. Ama bulacağız. Bulacağız.
İnşallah bulursunuz.